Ne yapacağım ben sizinle? Ya birini uyutuyorum, öbürü uyanıyor.
Yapacak bir şey yok. Katlanacaksın.
Öyle mi?
Yani.
Tahir sen abine mi takıldın?
Babam öldüğünde abim ailemize babalık etti. Yemedi yedirdi. Giymedi giydirdi. Bakma öyle kükrediğine. Acayip adamdır benim abim. Yufka yüreklidir. Acıklı bir film izledi mi gözleri dolar. Ama o gizler. Der ki hayır ne du yani? Ne oldu şimdi? Abuk sabuk bir şey. Osur osur dizipe. Sonunda bir kahkaha koyar çıkar gider. Acısını saklar benim abim. Hoş. Babalığın şanındandır acıyı saklamak. Ne bileyim öyle işte.
Yavaş. Bak, hangi filmde ağladım abi? De bakayım bana. Ha? Ben burada yokum ya. Salla gitsin. De bakayım bana. Hangi filmde ağladım la ben?
Bazım. Ya bu küçükken de böyleydi ya.
Bir yalanı sallar, sonra kendi inanır.
Ula geçeceksin onu Mustafa Kaleli. Murat, Fatih, yengem kime sorsan aynını söyler.
Deme. La bozacının şahidi şıracı.
Abi çayı ısıtayım, içer misin?
Çay. İçerim.
E bakayım bana. Ne yalancıymışım çocukken ha?
He, öyle. Oğlum. La, matematik öğretmenim seni ne zaman sözlüğe kaldırsa... Didun ha nenem öldü. La kadın hayatta. İki ayda bir taziyeye gelirler ha. Sonra <laughs> Allah rahmet eylesin kadın eşekten öldü. La kimse inanmaz. <laughs> Ne zaman ki Osman babam ha, okudu Sela'yı o zaman geldiler taziyeye.
Anıl doğru dedi.
He. Doğru dedim ha. Gel buraya.
Abisi uyar. Azım, böyle ayrı gayrı olmayalım ha. Gidelim evimize. Ya sen ne bakarsın bize? Bizim öfkemiz ağzımızda ama sevgimiz o buraya. Ya ona mı ne bakarsın? Ya sen Asiye'nin yanında çıraklık edeceksin. Anlayacaksın o zaman, öğreneceksin Saniye Galeli'yle nasıl başa çıkılır. Ha? Haydi. Araba aşağıda. Al Yiğit'i çıkalım.
Abi biz sabah gelelim. Şimdi Yiğit uyuyor. Uykusunu bölmeyelim.
Ee, doğru dedin onu. Sevil'in uyku düzeni de kalmadı ya. Ama bak, sabah kahvaltıya geleceksiniz ha. Kuymak yapacağım. Ya sen bu adamın kuymak diye önüne koyduğuna ne bakarsın ya? Golot peyniriyle mısırını birbirine katıp önüne koy senin ha. Senin abin yapacak kuymağı. O zaman parmaklarını yiyeceksin ha sen. Çayı da sabah içerim. Elinden. Ha?
Olur abi.
Olur. Olur abi. Haydi. Siz soğuğa kalmayın. Allah'a emanet.
Abi.
He.
Vedat'a bir şey etmeyeceksin değil mi abi?
Vedat. O kaybana herif doğru dedi ya Tahir. Ben oğlumu parmaklıkların arkasından göremem. Ben o işi Allah'a havale ettim. Hadi oğlum.
Abim. İnanayım mı?
Tahir. Oğlum yalancı olan sensin ha. Ben değilim. Gel koçum. Allah'a emanet. Geç kalmayın ha sabah.
Çok güzel bir ailem var.
Sana iki soru Nefes Kaleli. Birincisi, anam da bu dediğine dahil mi? İkincisi, benim ailem senin neyin oluyor?
Ben yalancı olan değilim Tahir. Ben acısını içinde saklayarım.